Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Free Fire videosuyla karşınızdayım. Bugün yine takım çarpışması girdim. En yakın zamanda elmas 1 olacağız. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Adamlar buradan geliyorlar. Ben de hemen şuradan gideyim. Ölmeye, ölme, ölme, güzel, tamam. Kaçabildik biraz. Biraz değil, zaten kaçtık. Bir kit basalım. Buradan iki tane adam geliyordu en son. Belki gelmezlerdi. Aha, gördüm. İkisi de oradalar, buraya geliyorlar. Ben birazcık kaçayım bence. Yoksa bunlar beni öldürürler. Ronaldo bastı. Soldan geliyor. Ne yapıyorsun sen? Baba beni şey alacak, yumrukla alacak. Eve girdi galiba. Nereye gittin lan? Aldım seni. Şöyle bir yere tamamlayayım seni. Arkadaşı geldi. Evet, nerede? İçeride, yardıma geliyorum, bir dakika. Ben bir şunu tamamlayayım. Seni kurtarayım hemen. Orada da kit basalım. Hadi hemen şuradan çıkalım. Zaten son iki kişi kaldılar. Onlar da karşıdaki evde olmaları lazım. Aynen, bir tanesi atladı. Menzil yetmiyor. Yo, yetiyor da. Zaten buradan çok az hasar veririm anca. Uzakta, bayağı bir uzak olduğu için o. Bir dakika, ben hemen şu evin köşesine geçeyim. Çünkü birazdan oraya alan gelecek. Mecburen gelecekler demiştim. Bir tanesine bayağı bir kafa attım. Bir gitti. Gerçekten alana mı öldün sen? Helal. İşte bu kadar. Üf, bayağı bir zorladılar. Karşı takımda fena değil gibi yani. Bir bakalım. Aynen, karşı takımda fena değil. Şimdi ben M1014 aldım. Bu aralar ben bayağı bir M4A1 M1014 oynayasım geliyor. M4A1 nereden çıktı ya? Niye bilmiyorum, altı mermisi var diye. Yani birazcık daha bundan iyi geliyor ama o tabii iki vuruşta öldürüyor. Bu bazen 3 oluyor, bazen 2 yani. Değişik bir pompalı bu da. Ama adamın ele gücü varsa bayağı bir zorluyor yani. Aha, öldüm. Gitme ya. Öleceksiniz şimdi.
Kafası uçtu lan. Oha, öyle bir headshot mı var? Oraya zıpladım, bir baktım adam full kırmızı yandı. Oha, böyle bir headshot yok be. Şimdi bir tane de ne alayım? Thompson alacağım. Bir de buz alalım, tamam. Şu anda iyi gidiyoruz. 2-0 öndeyiz. O ne ya, adamın aklı uçtu ya. Böyle bir vuruş görülmedi ya. Belki de görülmüştür, bilmiyorum. Bak bak bak, tipe bak tipe. Oradan geliyorsun değil mi sen? Aa bak yere indi. Oradan gelecek sözde beni arkalayacak. Tipe bak hele. Bir akıllı sen değilsin ha. Nerede kaldın? Gelsene. Bekleyin takım, ben bunu halledip geliyorum ha, bizim adammış tam. Nerede kaldı bu? Galiba aynı yerden sipariş etmedi bir tane ölü. Etmiştir belki de. Bu kadar. 3-0. İşte bu. 3-0 öndeyiz. Şimdi bu turu da alıp bitireceğiz. Yelek 3 alalım. Bunu alalım. Bir de şunu alalım. Tamam. Bir tane de bunu alalım. Tamam. Şu anda çok güzel gidiyoruz. 3-0 öndeyiz. Birazdan bu tur galiba son olacak gibime geliyor. Bakalım buradan adam geliyor mu? Her zamanki gibi geliyor. O zaman ben ne yapacağım? Burada adamın <laughs> gelmesini bekleyeceğim yani. Sonra ben adamın üstüne gitsem genelde ben ölüyorum çünkü. Gelmiyor mu? Yani istersen gelmeyebilirsin. Ama gelsen iyi olur. Hadi gel. Bu arada bizim takıma ne oldu bir anda? Mezarcının canı yok. Öldü. Bunun geleceği yok, ben gidiyorum. Şimdi arkamdan gelip ben arkalarsa diye geri döneceğim. Yeter artık. Allah, basıyorum. Bilerek ilk başta buz atmadım. Burada gerçekten de adam yok muydu lan? Buraya adam koştuğu gibi gördüm ben. Evdeler mi? Lan. Allah, adamı aldım ama ben de öldüm. Gel buraya suikastçı. Helalsin sen be. Helalsin. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.